Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Erzincan'daki çiftliğimizdeyiz. Köpeklerimizi beslemeye geldim. Şerkan da gelmiş arkadaşlar, bir haftadır kayıptı. Lesi, Zeyna. Zeyna. Zeyna da tüy attı, bayağı güzelleşti. Gel. Linda'yı da saldım bugün. Arkadaşlar Şerkan bayağı gene yara almış. 10-15 tane köpek vardı yanında. Çengelini de çaldılar. Şimdi çengelini çalmasalardı belki kendini biraz daha müdafaa edebilirdi ama hep yüzündeki izler çengelli köpeklerin izleri. Yani ısırırken çengeller batmış muhtemelen ama ona çengel de aldım. Escobar'ı da görüyorsunuz. Escobar maşallah mükemmel gelişti yani. Escobar. Escobar'ı da artık ne pahasına olursa olsun, ne pahasına olursa olsun köye götüreceğim. Köyde de bayağı kalabalık oldu köpeklerimiz ama yapacak bir şey yok yani. Babamdan belki biraz fırça yiyeceğim ama olsun. Şerkan'a da aldığım çengel bu arkadaşlar. Şerkan'ı da bundan sonra bağlayacağım. Escobar. Şerkan'ı salmayacağız. Arkadaşlar bu arada yeni çobanımız geldi. Yeni çoban da sabah 3 tane kurt görmüş sanırım. Şimdi onunla da konuşacağız. Nasıl görmüş, nerede görmüş, köpekler neredeymiş. Hepsini soracağız. Şimdi çengeli takıp size dönüyorum hemen. Evet, Şerkan'a çengellerini taktık. Şöyle gördüğünüz gibi yüzünde hep yaralar var. Gözü de bayağı kötü olmuş. Gözü kapanmak üzere. Ön ayağında var izler. Şöyle boğazının altında var. Şerko. Oğlum ne yapayım, sen kendin gittin. Şöyle yani bu kadarla kurtulduğuna şükretmek lazım. Yine fazla derin yarası yok. Sadece şu gözündeki biraz ona sıkıntı yaratacaktır. Şerko. Oğlum.
Şöyle biraz gözüne, o da diş yemiş sanırım. Zeyna. Zeyna'nın da hızanı yakın. Buradayken Hızana gelseydi, Şerkan'la eşleseydik çok iyi olurdu. Burada da buradaki hayvanlarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi güneşleniyorlar. Escobar çok obur. Hep yiyor. Ona da et getirdim. Escobar. Abicim sen de hoş geldin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Yeni işin nasıl?
Valla çok şükür iyi, beğendim.
Beğendin mi?
Beğendim.
İlk geldin hemen kurtlarla karşılaşmışsın sen.
Valla kurtlara sabah kalktım.
Sabah kaç gibiydi abi?
Saat 5. 5 gibiydi.
5 gibi.
Ne 5 gibi.
Ya zaten burada kurtlar çok aşırı var ama yani.
Valla ben ilk gördüm, ben ayağına dedim, Ayhan dedim gel hele gel kurt var dedim.
Hı hı.
Ayağı da orada gösterdim, bir tanesi orada çıktı. Sesledim böyle geldi. Baktım iki tane arkada geldi.
Hı hı.
Böyle köpekler saldılar böyle aşağı.
Hangisi daha iyi gidiyor abi kurda?
Valla 4-5'i beraber gittiler ama bu daha iyi gitti.
Hepsi birlikte değil mi? Nesi?
He, bu daha iyi gitti. Bir de o.
Şimdi yani bu kangal tipli bir dişi olduğu için abi biraz daha süratli.
He, süratli o.
Diğerlerine göre diğerleri belki biraz daha ağır kalıyor.
O bu hafiftir, o daha süratli. He.
Yakalayamadılar değil mi?
Yok. Yakalamadılar, öyle aşağı koştular gittiler.
Abi zaten burada dikkat edeceğimiz husus da o. Çok aşırı burada yabani hayvan var.
Hı. Vardı.
Bir de burada millet tarlalarda olduğu için sürekli hayvan da artık insanlara karşı alışmış abi. Yani gündüzleri de geziyor artık.
He, geziyorlar.
Yani gündüzleri de yani şu karşıda mesela kırlık alan var.
Zaten de gördüm, korktum baktım.
Orada mesela gittiğin zaman gündüzleri de görüyorsun. O yüzden yani burada köpeklerimizin çok büyük önemi var.
Hmm.
Yani belki bunlar tosun derler, kurt saldırmaz ama bunlara da saldırıyor abi. Bunları da parçalıyor.
Yok, bu böyle boştur. Bulduğu zaman saldırırlar.
Bunlara da saldırıyor.
Saldırırlar. Bu inekler olsa inekler bırakmazlar. Yani mesela onlar bırakmaz.
Tabii onlar yani şimdi bunlar daha mozik olduğu için bunlara da saldırıyor.
He, mozuklara da saldırırlar. Evet.
Escobar az ye oğlum. Escobar da maşallah çok güzel gelişti gerçekten.
Şimdi arkadaşlar makine diye tabir edilen bir köpek var. Meydancı köpek. Onun torununu aldım. Yavruyu. Getirdim bizim panter dişinin altına bıraktım. Panter dişi kabul etti. Sıkıntı yaşamadık ama fakat şöyle bir şey var. Köpek bugün keyifsiz. Gençlik hastalığına yakalandı galiba. Ona şimdi bir antibiyotik vuracağız. Şerkan. Oğlum. Yani Şerkan da gerçekten efsane bir köpek. Yani bu Şerkan'la Zeyna'yı zaten köydeki köpeklerimin yanına götürmeyi düşünüyorum ama yani inşallah orada sıkıntı yaratmazlar. Aksi takdirde yani tekrardan ayırmak zorunda da kalabiliriz. Gel, gel oğlum gel. Biraz Şerkan da keyifsiz. Şimdi antibiyotiği çekip vuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yavrumuza iğnemizi çektik. Vuracağız. Zaten burada gördüğünüz gibi biraz halsiz. Gel. Gel oğlum gel. Şşt, şşt, şşt. Şimdi iğnesini vuracağız. İğnesini vurduk. Yani eğer ölmezse, yaşatırsak efsane yavru olacak. Çünkü kan hattı çok sağlam bir yavru. Gel. Küçük küçük. Bizim yavrular da bugün gölgeye kaçmışlar. Annelerini emiyorlar. Normalde bu keyifsiz olmazsa bu yabancı anne babanın ama dişi bunu da sahiplendi arkadaşlar. Yani herhangi bir sıkıntı yaratmıyordu. Rahatsız diye biraz ayrı kalıyor diğerlerinden. Şerko. Şerkan'ı da bağlayacağım arkadaşlar. Şerkan'ı artık salmayacağım. Kuş, kuş, kuş. Bunlar diğerlerine göre biraz daha büyük olduğu için erken emip karnını doyuruyorlar.
Şerkan da belli bir süre kendini toplayana kadar artık bağlı kalacak. Salmayacağız. Çünkü gözü de bayağı kötü olmuş. Yani bundan sonra da yaz olduğu için bayağı sıkıntı çeker. O yüzden belli bir süre bağlı kalacak. Zaten Linda'yı da bağlıyoruz. Linda'yı da yanına şimdi bağlayacağım. Arkadaşlar şimdi de göçerlerin yanına gidiyoruz. Boz kız dişimiz kayıp. Muhtemelen onların çadırlarına gitmiş olabilir. Çünkü bir iki kere daha oradan getirmiştik. Şimdi hep birlikte gidip bakacağız. İnşallah oradadır. Onun doğumuna da az kaldı. Getirip bağlamam lazım. Hani zaman zaman köpekleri serbest bırakıyorum. Hava alsın gelsinler diye ama işte boz kız mesela durmuyor. Şimdi bir gideceğiz bakalım. Arkadaşlar boz kızı da gittik bulduk getirdik bağladık. Boz kızla Chris'in yavrularının olmasına da az kaldı. Şu anda gebe. Bir ayını geçti. Merakla bekliyoruz. Gerçekten bunların yavrularını ben bile çok merakla bekliyorum. Bakalım nasıl olacaklar. Boz kız. Escobar'ı görüyorsunuz. Escobar da boz kız kadar olmuş. Escobar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.